Şurada. <laughs> Başkanım, bu bankaların taahhütleriyle bu söz.
Hazırlık görüyor musun?
Biz iki bin on birden beri çöpten elektrik üretiminin Türkiye'deki öncülerinden biriyiz. İlk gelenlerdeniz. Başlangıçta herkes bu konuyu bilmiyordu. Biz de bu boşluğu gördük açıkça. Asıl işimiz bilgisayar olmakla beraber. Türkiye'de on tane santralimiz var şu anda. Toplam kurulu gücümüz yirmi beş megawatt. iki yüz elli çalışanımız var. <clears throat> Günün sonunda bir Çorumlu olarak Çorum'un ihalesinin bizde kalmasına da gerçekten çok e, sevindik. Tekrar hayırlı olsun diliyorum. Burada öncelikle e, bölgede atmosfere zararlı metan gazının azaltımını öngörüyoruz. Biliyorsunuz doğal olarak atmosfere yayılan metan gazı yakıldıktan sonra yirmide daha kat daha aşağıda bir emisyon zararı veriyor. Yani çevreye ciddi faydalı bir süreç bu günün sonunda. E, Bertarafla beraber hacimsel bir azalma yaşıyoruz. Bir de ülkenin en temel sorunları cari açık olan ve bu cari açığın da birinci kaynağı elektrik olması e, sebebiyle yerli bir üretim yapmış oluyoruz. Burada da takribi arkadaşlar da az önce hesaplarını yaptılar. on bin hanenin elektriğine denk gelen bir üretim olacak. Bunların hepsini yan yana saydığımızda artı Çorum Belediyesi'nin de ciddi bir elektrik katkı payı var. Yani yıllık üç milyon kilowatt saat bedelini belediye pay olarak sunacağız. Daha da ötesi kendi firmamızın bu çalışanların istihdamını hem devam ettirmek hem de çoğaltmak birinci görevimiz.
Teşekkür ediyorum. Gazdan elektrik üretimi projemiz de böylece hayata geçmiş olacak. Tabii bu projenin arka planında bizim buradaki mesai kardeşlerimizin de ciddi emekleri var. E, kendi e, mesai kardeşlerimize, arkadaşlarımıza da ben teşekkür ediyorum. Tekrar projenin Arel A Ş'ye hayırlı olmasını, e, şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.